Arkadaşlar merhaba. Eee, Bugün sizinle birlikte eee, MATLAB Simulink'te bir eee, proje oluşturacağız ve bu projeyi eee, Visual Studio'da derleyip çalıştıracağız. Eee, Bu video üç kısımdan oluşacak. Eee, Bu üç kısımda eee, bu üç kısımdan ilki öncelikle bilgisayardaki bazı ayarlamaları yapmak. Eee, Bilgisayara sağ tıkla özellikler deyip eee, gelişmiş sistem ayarlarını açıyoruz. Buradan ortam değişiklikleri, ortam değişkenleri pardon. Buradan da e, aşağıda path, yani e, yola tıklıyoruz, düzenle diyoruz. Burada işte e, şöyle göstereyim size. Şöyle bir e, yolunuzun olması gerekiyor. Eğer bu sizde yoksa yeni deyip ekleyebilirsiniz. Onun dışında bir de şu olacak. E, sizin uzantınız, MATLAB uzantınız bin ve Win altmış dört. Burada da yine extern bin ve Win altmış dört. Bunu yaptıktan sonra okey, tamam deyip e, kapat kapatıyoruz şöyle, tamam. Tamam, buradaki ayarlamalar bitti. Şimdi e, MATLAB kısmına geçiyoruz. MATLAB'de normal bir klasör açıyoruz. Bu klasörde e, Simulink'e tıklayıp bir tane Simulink dosyası oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane Simulink dosyası. E, bir input e, input verisi alıyorum. E, bir de bunu beş ile çarpıyorum. Yani gireceğim iki giriyorsam bunu beş çarpıp on sonucunu elde edeceğim. Yani bir input'u var, bir de bir output'u var. E, sonra bunu e, bunun e, bir şekilde e, build edeceğiz yine. Şöyle. Ama ondan önce bazı ayarlamalar gerekiyor. Bu ayarlamaları da hemen göstereyim size. Öncelikle solver'dan e, fixed step ve discrete e, bir milisaniyede çalışacak sistemimiz. Bunun dışında e, e, şurada target selection var. Burada browse deyip e, size normalde Simulink Real Time olarak görünüyordur. Bunu E R T T L C olarak seçeceğiz. Ve e, şurada Visual Studio e, sizdeki e, MATLAB'deki derleyici neyse o görünmesi gerekiyor. Ben de Windows e, Microsoft Visual Studio C plus plus iki bin on yedi. E, bu ikisi, bu iki ayarı yaptıktan sonra OK diyoruz. Bu artık bunu e, embedded coder olarak, yani E R T nokta C olarak e, oluşturacak eğer build edersek. Gömülü sistemler için genelde bu kullanılıyor. OK dedik. Sonra şöyle e, build ediyorum arkadaşlar. Toplamda e, beş veya altı tane dosya görün olması gerekiyor, oluşması gerekiyor. Ama e, projenin e, büyüklüğüne göre daha fazla e, dosyalar ekleyebilir. Mesela burada E R T main C pro, e, ana e, C dosyası var ve onun yardımcı dosyaları var. Burada bir tane dosya. Burada da MATLAB'in e, bu hmm, bu program için kullanıldığı bir tane H dosyası var. Onu da veriyor bize. OK diyoruz.
Bunu birazdan açacağım. Tamam dedik. Şimdi MATLAB tarafı bitti. MATLAB tarafındaki dosyaya da ulaşmak için şöyle E R T nokta R T V dosyası oluşturdu. Buna sağ tıklayıp Show in Explorer deyince burada oluşturdu. Buranın içine giriyoruz. Buradan türe tıklayalım. E, tür olarak kalsın. Evet. Şu dosyalar bizim için önemli. Bir tane C source dosyası ve e, dört tane e, C plus plus şey H dosyası var. Bunları alacağız birazdan. Bizim için önemli olan dosyalar bunlar. Tamam, burası bitti. MATLAB kısmı bitti. Şimdi Visual Studio kısmına geliyoruz. Visual Studio'da şuradan Create a New Project diyelim. Burada Visual Studio C plus plus tıklayıp bir Empty Project seçeceğiz. Empty Project'te de e, YouTube deneme YouTube deneme diyelim. Ee, OK diyelim. Bir tane boş dosya oluşturacak. Evet. Bu boş dosyayı oluşturdu. Ee, şurayı x seksen altı görünüyor. Ee, biz altmış dört ile çalışacağız. x altmış dört olarak kaydediyorum. Ondan sonra şuraya header header'a sağ tıklayıp add deyip existing item, yani daha önce bizim oluşturduğumuz bazı şeyler var. Dosyalar var diye onları ekleyeceğiz. Onun için de şuraya D'ye geliyorum ben. Şurası E R T şurada. Header file'a e, header'ları ekleyeceğim. Shift'e basıp tutup dört tane ekliyorum. Ekledim. Daha sonra source file'e geliyorum. Buradan da e, existing item diyorum. Buradan da C dosyalarını seçiyorum. Ekledim. Şimdi e, bu dosyaları ekledik. Bizim ana dosyamız şu. Ben göstereyim size de. MATLAB'in oluşturduğu dosya bu. E, şöyle göstereyim. E, bazı temel şeyler. Hatta şu deneme C'yi de göstereyim. Ee, az önce MATLAB Simulink'te e, bir input'umuz vardı. Bunu beş ile çarpıyorduk ve bir output'a eşitliyorduk. Aslında burada temel gösterdiği şey o. Tabii bunu e, ana fonksiyonda vesaire göstereceğim birazdan. Bundan önce e, şuradan Tools'a gelip Option'a tıklıyoruz. Buradan da e, Debugging, Debugging'e tıklayıp General'a tıklıyoruz. Pardon, Symbol'e tıklıyoruz. Burada şuranın tikli olduğundan emin olmamız gerekiyor. Eğer tikli değilse bunun tikini e, lütfen işaretleyin. OK diyoruz. Ben daha önceden işaretledim. Daha sonra şurada sağ tıklıyoruz şuraya. Properties'e tıklıyoruz. Asıl işlemimiz bizim burada. Şimdi öncelikle e, öncelikle debugging'e geliyoruz şöyle. Debugging'de environment, yani environment'ı tıklıyoruz şöyle. Edit diyoruz. Daha sonra ben bazı notlar almıştım. Onları ekleyeceğiz. Debugging'de şunu ekleyeceğiz. Ekledik.
OK diyorum. Tamam, orası kaldı. Sonra bir, bir sonrakini şuraya. Buradan da e, hemen şöyle bakalım. E, include directories. Tamam. Şöyle kenara alayım bunu. Şöyle kalsın bir dakika. Include directories. Şuraya tıklayıp şuraya tıklayıp edit deyip buraya ekleyeceğiz. Buraya neler ekleyeceğiz? Hemen onları göstereyim. Şöyle. Ekledim. Bir tane daha ekleyeceğim. Bunu da ekledim. OK diyorum. Bir sonraki sıra e, C plus plus. E, şuraya General'a tıklıyorum. E, büyük ihtimalle şurayı dolduracağız. Bakalım. E, pardon. Preprocessor. Include preprocessor'a tıklıyoruz. Edit diyoruz. Şunları ekleyeceğiz. Ekledik. OK diyorum. Ee, başka link linker. Linker'a geliyorum. Buradan general ee, şunu ekleyeceğiz. General additional direct. Ee, bakalım şurası. Edit. Şunu da ekliyorum. Ekledim. OK dedim. Başka yapmamız gereken ha, linker input'a geliyorum. Şunları kopyalıyorum. Bunlar da library'ler bize gerekiyor. Library'ler e, şuraya ekliyorum. Ekledim. Boşluğu kaldıralım. Tamam. Bunun dışında bunun dışında başka bir şey yok. Uygula dedik. OK dedik. Tamam. Artık bizim e, ayarlamalarımız tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle yapacağız. E, şu deneme nokta C'ye geliyorum. Normalde burada e, input ve output'lara sıfır değeri atamış. Biz bunları e, yorum yapalım. Şöyle bir, şöyle iki. E, şöyle arkadaşlar, size hemen kodu şöyle anlatayım. Bir tane main function'ımız var. Ana fonksiyonumuz. İlk başta e, initialization F on ikiye basıp e, bunun o initialize ettiği kısma geliyoruz. Initialization'da e, şunlar var aslında. Biz bunları yorum satırı yaptık. Geri geliyorum. Daha sonra e, R T one step şu fonksiyonumuz. Bunları F on ikiye tıklayıp e, pardon, şu yorum satırını önce kaldırayım. Şöyle yapalım.
Şöyle F on ikiye tıklıyorum. Tamam. Aynı E R T nokta main C'de e, bu R T one step fonksiyonu var ve bunu çalıştırıyor. Çalıştırınca deneme step diye bir tane fonksiyon çalıştırıyor. Oraya da gidelim. F on iki tıklıyorum bir daha. Geliyor. Geliyor. Output'u diyor ki output input'un beş ile çarpımı. Yani Simulink'te aslında gördüğümüz hesaplama burada. Şimdi o zaman ne yapacağız? Yine E R T main C'ye geliyoruz. Şurada e, şurada bir tane önce printf ile bir veri alalım. E, print şöyle yapalım. Şunu da silelim, bir kenara gelelim. E, hatta şunu silelim. Şunu alalım. Şunu sil. Şunu direkt al. C T R L C C T R L V. E, bir sayı giriniz. Bir sayı giriniz. Tamam, bu sayıyı alalım. Scanf ile scanf scanf ile bunu okuyalım. Ee, e, bu okuyacağım sayı yani input olacak. Input'u da şöyle alıyorum arkadaşlar. Şuradan input'u aldım. Ee, şöyle yapıştırdım. Yani input'u alacağım. Yani gireceğim sayıyı input'a atacağız. Input'tan da e, işleme sokacağız. Daha sonra şöyle printf ile toplamı gösterelim. Ee, bir daha bir printf alıyorum. Ee, toplam toplam eşittir toplam eşittir yüzde d diyelim. Yüzde d'yi de şey atayalım. Output'a atayalım. Tamam. Bunları kaydedelim. Kaydedelim. Daha sonra e, şu şu fonksiyonu çalıştıracağız. Evet. Öncelikle build edelim. Şöyle clean diyelim. Clean dedik. Ee, şuraya build diyelim. Herhangi bir hata vermediğinden emin olalım. Herhangi bir hata vermedi. Daha sonra şuraya bir tıklayıp çalıştıralım bakalım. beş girelim. yirmi beş. Gördüğünüz gibi e, hangi sayı girersem onun e, Onun beş katını alıyor. Kapatalım. Bir daha çalıştıralım. Biz e, girdiğimiz sayının aslında beş katını alacak. yüz diyelim. beş yüz. Yani MATLAB'de bir e, proje yaptınız ve bu projeyi e, Visual Studio, yani gömülü bir sisteme nasıl aktarırız aslında onu görmüş olduk. MATLAB'de bir Simulink'te bir dosyamız var. Orayı çalıştırdık. Onunla onun onun neticesinde C ve H dosyaları oluşturduk. Bu dosyaları da e, Visual Studio ortamında ekliyoruz. Bazı ayarlamalar yapıyoruz ve sonunda böyle e, bir tane e, output alıyoruz. Yani Simulink'te çalışan bir kodu biz aslında gömülü bir sisteme e, nasıl entegre ediyoruz onu görmüş olduk. E, bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videolarda yine e, bununla ilgili bazı e, başka e, nasıl projeler yapılabilir onun üzerinde konuşacağız. E, izlediğiniz için teşekkürler.